Left four Dead hikayesini merak ettim. Chatten biri yazdı. Baya merak ettim.
Bulmuşken hangi oyunun
Neymiş?
Sen hala Alper'in videosunu da izlemedin.
hikayesini dinlemek daha iyi olur? Left four Dead.
Ayrıldayım bugün.
Dört dostuz oğlum.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Yo herhalde değil. Oyun da oynarım. Kimse yok diye öyle video izliyoruz.
Ha, normal.
Küçükken her çeşit zombi oyununu ve filmini izleyen ben hep bir salgın olmasını istemiştim. Filmler bitince kısa filmlere sarmıştım, ne kadar tatmin etmeseler de izlerdim. Hatta kendi kameralarımı alıp kadromu toplayıp zombi kısa filmi çekmeyi de düşünmüştüm. Storyboardlar hazırlıyordum yönetmenlerin hazırladığı gibi ama bir sıkıntı vardı. Ben on bir yaşındaki küçücük bir çocuğum ve zombi filminde nasıl bir başrol ve arkadaşlarımla başrol olabilirim ki? Evet, bu yüzden bu topa hiç girmedim ama hala da çıktığına bakıyoruz ve virüsün nasıl insanları etkilediğini, nelere yol açtığına bakıyoruz. O zaman iyi seyirler.
Hadi bakalım. Beyler Icardi gol atmış. Uf, bugün tek yemin ederim size bugüne dair istediğim tek şeydi biliyor musunuz?
Yes.
Allah'ım inşallah Icardi gol atar diye.
Kuduz olmak basit ve önemsiz bir hastalıkmış gibi görünüyor. Bizlere ise kedi, köpek, kurt, tilki gibi vahşi hayvanlardan geçiyor.
Aa, kuduzdan mı? Kuduzla mı başlıyor?
Sadece bir istisnası var, o da Amerika'daki bir tür, yarasa türü. Bu hayvanlar bir şekilde bizle temasa geçtiğinde, çizik attığında, bizi ısırdığında onların üstündeki hastalık bize geçiyor. Hastalığın ana kaynağı ise bir R N A virüsü. Aslında kuduz bir virüs. Beyinde iltihaplanmaya yol açıyor ve eğer cidden önlem almazsanız da ölümcül olabiliyor. Gereken önlemleri alıp aşıları vurulmazsanız acı çekerek ölürsünüz. Bu acı dayanılmaz olur. Çığlıklar atar kafanızı duvarlara vurursunuz. Bunlar yaşanırken üstünüzde de bir deli gömleği bulunur. Sırf kendinize zarar vermeyin diye. İnsan öldürmenin de yasal olmadığı gibi bir durumu mevcut olduğundan acınıza son verilmez. İsteyeceğiniz en son şeylerden birisi kuduz olmak ve yılda altmış bin insan aynen bu şekilde kuduzdan ölüyor. Kuduz belalı bir virüs. Şu an
Bir şey söyleyeceğim. Ben bugün çok özür diliyorum. Ben bugün Twitter'a girdim. Twitter'da Hindistan'la Türkiye arasında birinci Twitter savaşı dönüyor. Amına koyayım, bizi sürekli hamam böceğine benzetiyorlar. Sinir oldum bak var ya. Sinir oldum. Duluk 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 da da da. O kadar sinir oldum ki amına koyayım. Piç kuruları. Öyle bir söyleyeyim dedim.
size acayip belalı
Öyle aklıma geldi anlık olarak. Nereden aklıma geldiğini sormayın.
gözükmüş olabilir ama dünya standartlarında dört tane güvenlik seviyesinden sadece birinci seviyede, en düşüğünde. Peki bu biyolojik güvenlik seviyeleri nasıl işliyor? Birinci seviye bir olaydan bahsediyorsak herhangi bir laboratuvar üzerinde incelenebilir. Çünkü yayılması o kadar da zor değildir. Örneğin su çiçeği. Çok saçma anılarım var ama şu an video ciddi. O zaman devam edelim. İkinci
Ben ne su çiçeği oldum, ne kaba kulak oldum, ne kızamık oldum. Hiçbirini olmadım.
seviyede bu vakalara koruyucu kıyafetle yakınlaşılmaya başlanır. İkinci seviyede testler halk sağlığı, klinik mikrobiyoloji ve araştırma laboratuvarları üzerinde yürütülmeye başlanır.
Mesela AIDS. AIDS'in nasıl çıktığını biliyor musunuz? Onca insanı öldüren, bağışıklığını düşüren şeyin maymunlardan. E maymunla kim?
Ne?
Evet.
Ya kanka kim sikti maymunu amına
İnsanoğlu garip. Cidden garip.
Üçüncü seviye biyolojik tehlikelere karşı ise özel koruyucu kıyafetler tasarlanır.
koyayım ya?
Lablara giriş çıkışlar kontrollüdür. İzinsiz giriş çıkış yapılmaz. Biyolojik tehlikenin yayılmaması için tek yönlü hava akımı kullanılır. Yani laboratuvarın içine. Ve vakaları teyit edebilmek için özel tanı laboratuvarları kullanılması olayın ciddiyetini bayağı da arttırıyor.
Mesela Batı Nil virüsü. Enfekte bir sivrisineğin sokması sonucu insanlara bulaşıyor. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Batı Nil'de görülmesinden dolayı da ismi Batı Nil konulmuş.
Batı Nil virüsü var ya kaç kişi öldürüyor.
Kuluçka dönemi vesaire vesaire. İnsanlar için kötü bir durum.
Son ve en tehlikeli seviye. Dördüncü seviye. Çok tehlikeli patojen çalışma laboratuvarları tercih edilir. Biyolojik tehlikenin yayılmaması için hava kilitli hazneler kapının önünde bulunur. Herkesi dezenfekte eder ve bir sonraki odaya bu şekilde geçirir. Bu laboratuvarlar içinse özel atık sistemleri vardır. Atıklar çok büyük önlemler altında dışarı aktarılır. Bu tür laboratuvarda çalışacak
Adalım zaten böyle virüs falan incelenen, bunun dalını hatırlamıyorum ama bu tarz her yerde bu basınçlı dezenfektan dediğin şey, arıtma lan adını unuttum bak az önce aklımdaydı. Bu her yerde var bu.
görevli kişiler pozitif basınçlı
Mesela korona tesisi de böyle. Her virüs olarak böyle dışarıya sızmasın diye içerideki.
özel koruyucu giysi giymelidirler.
Mesela Ebola. Birçok insanı öldürdü.
Toksikoloji virüs birimi hocam.
Peki kuduza sebep olan virüs bilinmeyen bir
Ay, virüs değil hocam. Toksikoloji zehirle alakalı bir şey değil miydi?
olaydan dolayı mutasyona uğrasaydı her şey nasıl gelişirdi? Aynen öyle. Left four Dead evrenini şekillendiren şey bir kuduz virüsünün mutasyona uğraması.
Kuduz virüsünün ilk yayıldığı yer Pennsylvania. Virüsün ilk insana bulaştığı gün Fairfield bölgesinde birçok evcil ve sokak köpeği kayboldu. Karakollara kayıp ilanları gelmeye başladı. O böyle yapmazdı.
Pensilvanya'dan mı çıkmış lan de bu?
Sadece birkaç gün sonra ise gerçekler fark edildi.
Du- şeyde
Bir hastalık insanları diğer insanlara karşı aşırı vahşi ve saldırgan yapıyordu.
Left four Dead'de vay amına koyayım.
Tüm mahalle birbirine saldıran ve birbirini delilerce öldüren insanlarla doluydu. Devlet bu olayın üstünü örtmeye çalıştı ve yerel kanallarda hastalığın basit bir hastalık olduğunu belirtti. İnsanların
Kesin FETÖ'cüler yaptı.
panik yapmaması için de virüsün adını yeşil nezle koydu. Böylelikle insanlar nezleyi önemsemeyecekler. Sıkıntı ise virüs o zamanlarda daha da mutasyonlaşmamıştı ve hastalığı çizik, salya ve hava yoluyla alan kişilerin hemen belirti göstermemesi gibi bir durum da vardı. Bu yüzden devlet Fairfield bölgesini karantinaya aldı ve çevre yerlere de maskeler dağıtmaya başladı. Sadece virüsü önlemek için.
Ama virüs karantina bölgesinden çoktan çıkmıştı ve yayılmaya başlamıştı. O sıralarda virüs tekrardan mutasyona uğradı ve bu mutasyonun sonucunda da insanlar daha kötüleşmeye başladı. İnsanlar titriyor, spazm geçiriyor, saçları dökülüyor, derileri dökülüyor, yavaş yavaş çürümeye başlıyorlardı.
Derileri dökülüyor ne lan?
Devlet bunun üzerine her sokak başına askerler koymaya başladı ama zamanla askerlerin de bu virüse maruz kaldığını fark etti. Bunun üzerine devlet bodrum katlarına sığınaklar inşa etmeye başladı ki başka enfekteler oradan geçemesin, evlere sızamasın, insanlar orada korunsun, erzak alsın, silah alsın, ilk yardım çantası alsın. Bunları da zaten oyunun her yerinde görüyoruz. Bir bölgeden bir bölgeye kendimizi güvenli bir şekilde geçirmeye çalışıyoruz. Sebebi de devletin bize sunduğu imkanlar, helikopter imkanları. Devlete çalışan helikopter pilotlarını bırakın, devlet her yerden gönüllü topladı. Helikopter kullanabilen herkes ya da kullanmayı az çok bilen herkes helikopterlere koştu ve insanları buradan tahliye etmeye
Bak ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bir zombi felaketi olsa yanına almadığın her insan düşmana verilmiş bir asker. Böyle bir şey olduğu için her insan çok önemli bence.
başladı. Oyundaki amacımızsa tahliye olmak. Ama devletin yaptığı bu şey yine yeterli değildi. Bunun üzerine devlet her tarafı beton duvarlarla çevreledi ki enfekteler bir şekilde oradan geçemesin. Ta ki on dördüncü güne kadar. on dördüncü günde daha farklı hastalıkları olan
Bu Left four Dead'in birinci oyununun hikaye şeyi yok ha bende. Oynamadım hiç. Hep ikiyi oynadım.
İnsanlar mutasyonlaşmaya başladılar.
Birinci oyundan mı varmış?
Hastalıklarıyla birleşen halihazırda mutasyona uğramış virüs daha da mutasyona uğradı ve onları farklı bir türe dönüştürdü.
Hı hı.
Bunlardan en bildiğimiz Hunter. yirmi metreye kadar zıplayabiliyor. Böylelikle de barikatların üzerinden zıplayarak Fairfield bölgesinden kaçıyor. Virüsü başka yerlere de yaymaya başlıyor.
Aa, böyle yayılıyor.
Böylelikle artık hiçbir devlet hiçbir şekilde bu virüsü kontrol edemez oluyor.
yirmi metre zıplıyorsa hangi duvarı yaparsan yap.
Peki cidden bu virüs insanlara ne yapıyor? Neden insanlar bu kadar saldırgan olmaya başlıyor? Left four Dead'in çizgi romanlarının birinde bir doktordan bunları öğrenebiliyoruz. Olay şu. Enfekteler aslında bizi onları öldürecek vahşi yaratıklar olarak görüyorlar. Biz onların rakibiyiz. Onları her an öldürebiliriz.
Doğru, öyleyiz.
Bu yüzden de ilk önce hayatta kalabilme içgüdüsüyle bizi öldürmeleri lazım.
Öldürüyoruz zaten de. Yanlış değiller ki.
Bizi yemeleri lazım. Aynı anda etimiz leziz geliyor. Bu yüzden de bize saldırmaya başlıyorlar. Enfekteler birbirini bu şekilde görmüyor ama normal bir insan dokusu
E, Amerika'yı ben yönetiyor olsaydım çoktan sur çekmiştim ülkenin etrafına. Hiçbir şey de yayılmamıştı işte.
<laughs> Yarrağı yemiştik amına.
Bazen ha, Cibo'yu anladığınız saatlerdesiniz.
onlara cazip geliyor. Yani esasında virüs vücuda girdikten sonra hasta halüsinasyonlar görmeye başlıyor.
Nasıl bir de köle gibi çalışmaya başlamıştık bile yani.
Gördüğü gerçeklikse tamamen değişiyor. Virüs hipotalamusu ele geçiriyor ve görevlerinde oynamalar yapıyor. Hipotalamus beslenme, korku, denge gibi olayları yönetir.
En uzun kenar değil miydi ya o?
Virüs beslenme alışkanlıklarını, çevreye defansif davranışlarını, vücut dengesini zıt yönlere çekiyor. Böylelikle zombi dediğimiz canlılar etrafta koşturup size saldırmaya çalışıyor. Peki mutasyona uğrayan yaratıklar, onlar nasıl mutasyona uğradı? Mesela smoker, aşırı derecede sigara içen kişilerde veya akciğer kanseri olan kişilerde bu mutasyon bir şekilde dışa vuruyor.
Onu.
Oo.
Tank, vücut geliştirici takviyelerini ve yüksek seviye kreatini vücutlarında bulunduran
Sen kesin bu olurdun.
Ben kesin bu.
genç insanlarda oluyor.
Ne? Kim?
Vücut geliştirici takviyelerini ve yüksek seviye kreatini vücutlarında
Oo. Beyler bir gün zombi kıyameti falan çıkarsa steroid vuracağım. Baştan söylüyorum. Yani zombi olursam da böyle tek yemeye amına koyayım. Güçlü bir şey olarak.
bulunduran genç insanlarda oluyor.
Mantıklı.
Büyüme hormonlarının mutasyona uğraması sonucu bu şekilde şişiyorlar. En büyük etkenlerden birisi miyostatin proteini. Bu protein vücudunuzdaki kasların sınırını belirler. Eğer virüse yakalanırsanız bu sınır ortadan kalkar, proteininiz ortadan kalkar ve kaslar orantısız bir şekilde şişmeye başlar.
Ben size hep anlatıyorum.
Bu yüzden de oyun boyunca gördüğümüz en kaslı kişi bu kadar kaslı. Charger için de benzer durumlar geçerli ama büyük ihtimal devlik hastalığına sahip bir insanın bu şekilde mutasyona geçirmesi sonucu bu kol ortaya çıktı.
Charger fazla otuz bir çekenler. Sağ ele bak, sol ele bak amına.
Vücudun tek tarafının özellikle şişip gelişmesi bu yönde. Belki de Boomer, kan seviyesindeki yüksek kolesterol ve yağ dokusuna sahip insanların geçirdiği mutasyonlardan bir tanesi. Bu insanlar aşırı fazla safra ürettiklerinden dolayı aynı şekilde de üzerimize kusuyorlar. Hunter, laktik asit üretimi yüksek olan insanlarda ortaya çıkıyor. Peki bu insanlar etkilendi, belli hastalıklarla beraber birleşip daha da fazla mutasyona uğradılar, garip türler oluşturdular.
Benim lak laktik asit eksikliğim var.
Bu virüse bağışıklığı olan insanlar var mı? Evet var.
Ha?
Aslında biz bütün oyun boyunca bu bağışıklığı olan insanları oynuyoruz. Askeri doktorun dediklerine göre bağışıklık X kromozomuyla taşınıyor. Basit bir biyoloji yaparsak, kadınlar X X, erkekler X Y kromozomuna sahiptirler. Bu sayede her iki cinsiyette bağışıklık kazanabilirken kadınlarda bu olasılık daha fazla. Oyundaki karakterlerimiz Bill, Francis, Louis ve Zoe.
İki katı. Aa, baban bağışıksa yüzde yüz bağışık oluyorsun ama büyük X mi küçük X mi?
Onlar virüse dayanıklı. Bu yüzden zombiler
Tabii kız kız olursan yani.
X derken hocam. Ha, kromozom.
Kız olursan eğer büyük X ile taşınıyorsa baban bağımsızsa her türlü şey bağımsız değil neydi ya?
onları ısırdığında onlar dönüşmüyorlar. O yüzden saldırgan olmuyorlar. Yine de oyun virüsün yayılmasından sadece iki hafta sonrasından geçtiğinde, yani mutasyonların yeni oluşmaya başladığında geçtiğinden dolayı Bill gibi karakterler aşırı paranoya yapıp ekibi bozabiliyorlar.
Ha, bağışık. Aa, annen de şeyse eğer bağışıksa erkek olursan yüzde yüz bağışık oluyorsun.
Mesela Bill Mercy Hastanesi'nde asansördeyken her an dönüşebileceğinden bahsediyor. Kendisi bağışıklı olabilirmiş ama bu sadece süreyi uzatıyormuş. Yani eninde sonunda bir şekilde
Hayır ya, küçük X gelme ihtimali var beyler.
dönüşeceğini düşünüyor. Ama böyle bir durumda bu olayı düşünmesi gayet normal ama bağışıklıysanız
yüzde elli elli oluyor.
Sen ne
asla enfekte
Kafamda bir çaprazlama yaptım.
anlatıyorsun dayı?
olmuyorsunuz. Yani bir şekilde parçalara ayrılıp fiziksel şiddet
Biyoloji sen anlamazsın cahil.
Pardon.
görmeniz lazım. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Valve'ın yaptığı bu şey cidden hoşuma gidiyor. Hikayeyi bir şekilde
Farklı vibe'ım kızım, farkındaydın. Benim için senin yerin biraz farklı title. Tell me cyber baby, tell me cyber. İçimdekileri döktüm resmen fighter. Ratatatata keke ratatatata.